Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün beni çok fazla yükselten, çok fazla heyecanlandıran bir videoya giriş yapıyorum. Ee, evde çektiğim videolarda aslında bu kadar heyecanlanmıyorum ama bu video beni çok heyecanlandırdı. Ne çekiyoruz? Bugün sizlerin varsayımlarını doğru ya da yanlış olarak cevaplayacağım. Sadece doğru ve yanlış olarak değil de açıklayacağım. Ee, Instagram'dan bir story paylaştım. Varsayımlarınız nelerdir benim hakkımda diye. Buraya da koyuyorum. Sizden gelen yanıtı onu cevaplamaya çalışacağım. Ee, seçtim burada aralarından ve başlayalım. Tuana, bence sen mutluymuş gibi davranıyorsun ama içinde kan ağlıyor. Vallahi arkadaşlar benim kanım ağlamıyor. Ee, sizin kanınız ağlıyor mu? Bilmiyorum. Benim, benim kanım ağlamıyor arkadaşlar. Bence gerçek hayatta ciddi bir yapıya sahipsin. İnsanlar soğukkanlı olmanı hasta. Ya doktor değiliz tabii ama hastamız çok diyormuşum. <laughs> Arkadaşlar bilmiyorum. Ee, ama insanlar evet benim duvarlı görünmemi sanırım seviyorlar. Hmm, okuduğum yorumlar bu şekilde genelde. Bence sen çok sert görünüyorsun ama aslında çok arkadaş canlısı, sakin birisin. Arkadaşlar ben evet sert görünüyorum. Dediğim gibi duvarlarım var ve e, anneannemin de bir sözü vardır. Ağır taşı kimse yerinden oynatamaz diye. Kesinlikle buna katılıyorum. E, zaten böyle mıç mıç olan insanlardan da hiç hoşlanmam. Herkese böyle yakın olan insanlardan hiç hoşlanmam. Çok samimiyetsiz geliyor bana. E, çok fazla da arkadaş canlısı biri değilim. E, olamıyorum. Kendi karakteristik özelliğim bu. Bence sen korku filmi izlediğin günün gecesi uyuyamıyorsundur. Arkadaşlar çok fazla korku filmi, dizisi izliyorum. Hatta e, Türk yapımı olan bütün korku dizi filmlerini izledim. Şu an yabancılarınkini de izliyorum. No Prospect var. No Prospect'i de çok fazla izliyorum. Ve gece izliyorum bunları <laughs> genelde çünkü e, benim de fantezim bu. Bence sen sana karışan insanları dikkate bile almıyorsun. Ailem haricinde kimseye evet dikkate almıyorum. Bence sen doğallığa çok önem veren birisin. Kesinlikle. Zaten görüyorsunuz kendi main hesabımı bile privmiş gibi kullanıyorum. Yani kimsenin atmayacağı fotoğrafları, atmayacağı şarkıları atıyorum. Çünkü gerçekten hayat çok dalgaya alan bir insanım. Çünkü böyle ilerliyor hayat bence. Çok her şeyi düşündüğün zaman ilerlemiyor bence hayat. Bu yüzden doğallığa çok önem veriyorum her konuda. İnsanlara yalandan gülmek bunun içine girer vesaire vesaire çok şey sayabilirim. Hepsi tabii aklıma gelmiyor.
Ee, insanlar hakkında önyargılı düşünüp aslında öyle olmadıklarını fark ediyorsun. Öyle olmadıklarını fark ettiğim çok az kişi var. Ama çok önyargılı bir insandır. Bunu kabul ediyorum. Senelerdir bunu aşamıyorum. Ee, kendim de aslında bu özelliği sevmiyorum. En sevmediğim özellik bu olabilir. Çünkü önyargı bence kötü bir şey. Ee, ama bunu aşmaya çalışıyorum. Bence sen hayattan çok bıktın ama belli etmiyorsun. Arkadaşlar şimdi bunu burada açıklamayayım işte. <laughs> Arkadaşlar hayattan bıkmadım. Ee, ama tabii ki de hepimizin böyle bıktığı dönemler oluyordur illaki. Ee, ama şu anlık yani iyiyim, hedeflerim var. İleriye dönük hedeflerim var ve bunları gerçekleştirmek istiyorum. O yüzden hayata karşı bir şeyim yok yani. Bence sen bugüne kadar acılar çektin ve bu seni olgunlaştırdı. Herkesin çektiği acılar vardır. Yani bu sadece bana özel bir şey değil. Böyle acı çekersin ve olgunlaşırsın. Herkese özel bir şeydir. Acılar insanları olgunlaştırır diye düşünüyorum ben de. Bence sen insanların gerçek yüzünü görünce onlardan soğusan bile samimi olmaya devam ediyorsun. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Ben samimi olmadığım insanlarla samimi olmam. Ben bir Anadolu kızıyım. Sevmediğim insanı sevmem, sevdiğim insanı da severim. Yalandan insanların yüzüne gülmem burada. Ee, başka yerde farklı, başka yerde farklı da davranmam. Çünkü ben neysem oyum. Benden insanlara farklı davranmamı ya da biri seviyor diye sevmemi bekleyemezsiniz. Doğallığa önem veriyorum demiştim. Ve ben dediğim gibi bir Anadolu kızıyım. Neysem oyum. Sözümün de arkasındayım her daim. Bence sen elini yıkamadan duramıyorsun.
Ya şu videoyu mu çeksek acaba ya? Şu Tuana nerede? Tuana!
Dur dayı ya, el yıkamam tuttu.
Bir baksana!
Geliyorum.
Çabuk ol.
Geliyorum. Bence ilk önce çok başarılısın, tatlı ve güzelsin, egolu değilsin, sesin güzel. Teşekkür ederim güzel yorumun için. E, sesim önümüzde çok yolumuz var, bir o kadar da Sabrımız var. Ben söyledim. <laughs> Ee, sesimi siz de beğenmişsinizdir umarım. Şarkıya yönelik çok güzel yorumlar aldım. Ee, beğenmişsiniz şarkımı. Teşekkürler. Sen bence moralin bozulduğunda eğlenip müzikler açıp oynuyorsun.
Kanka neden ağlıyorsun?
Ya kanka moralim çok bozuk ya.
Kanka kalk ve Erik Dalı oynak.
Ben yani zor zamanlarımda, kötü hissettiğim dönemlerde kesinlikle Erik Dalı açıp oynamıyorum. Çünkü hani daha çok caz dinlerim, Mozart dinlerim. Her gün bu şarkıları dinlemekle geçiyor hayatım, inanır mısınız? Bence sen sıkıldığın ortamdan kaçmasını bilen birisin. E tabii ki arkadaşlar, yani sıkıldığım ortamda kim beni tutabilir ki? Bence sen Eyşan'ı geri istiyorsun. Doğru mudur? Doğrudur. <laughs>
Herkesin hayatında bir Eyşan vardır aslında. Ömer olmak isterken Ezel olmaya zorlayan.
Buradan da yorumlara belirtiyorsunuz kimin hayatında Eyşan'ı var. Şu sorular çok fazla gelmiş. Onlara da toplu bir şekilde açıklık getirmek istiyorum. Tek tek okumayayım diye. Ee, bence sen kendini çok beğeniyorsun. Bence sen e, kendinle gurur duyuyorsun. Bence kendini herkesten daha çok seviyorsun. Herkes kendiyle gurur duymalı. Herkes kendini herkesten daha çok sevmeli diye düşünüyorum. Çünkü bu hayat sadece siz yaşıyorsunuz. Aslında baktığınızda çevrenizdeki yakın insanlar bile hayatınızda yalan. Yani bir insan giriyor mesela hayatınıza ve sınav olarak giriyor. Mesela ben buna çok inanıyorum. Bir insan hayatınıza girdiğinde bazen sınav olarak giriyor ve o sınavı çok zor dönemlerden geçiyorsunuz. O zor dönemden geçtikten sonra yine tek başınıza kalıyorsunuz ve ben her kötü şeyin ardından tek başıma kalıyorum. Ve o yüzden kendimi çok seviyorum. Çünkü her kötü, bu kötü şeylerin üstesinden tek gelebilecek kişi benim. Kendimim. Bu yüzden kendimi çok seviyorum. Herkesten çok seviyorum. Teşekkür ederim. <laughs> Çok çok eğlenceli bir video oldu benim için. Ben umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Bu e, bir haftalık tatilin sonuna geliyoruz. Sizin için de umarım güzel geçmiştir tatiliniz. Tatilin son günlerinde böyle eğlenceli bir video izlemek bence sizlere de iyi gelecektir.
Ee, kendinize çok iyi bakın. Beni desteklemek için aşağıda YouTube kanalıma abone olup Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Bu arada, bu arada Instagram'da şu an çok güzel ilerliyoruz. Çok teşekkür ederim hepinize. Çok sağ olun. Gerçekten emeklerinizin hiçbirinin hakkını ödeyemem. Ee, orada benim için çok fazla emek veriyorsunuz. Hepinizi görüyorum. Ve şunu da söylemek istiyorum ki arkadaşlar, kendinizi bazen yalnız hissettiğinizi görüyorum. Ee, beni etiketleyerek en azından öyle paylaşımlar yapıyorsunuz. Ben her zaman yanınızdayım. Ee, işte bazı sizlere gerçekten içtenlikle söyleyebilirim ki sizleri çok fazla seviyorum. Lütfen böyle hissettirmeyin kendinize. Ee, kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna da basmayı ve bir sonraki video için yorum atmayı unutmayın. Bu video hakkında da yorum yapabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.